Abla, kamera da gele küçük. Ama
Xweşî dît, serkeftin me dît. Ev re meşa hemeşa azadî em nawestin. Piyê me bine belbox jî dîsa jî moralê me cî ye. Heta Colemêrgê em ê herin. Em ê qayîmê ji wir rakin. Sibê mîtînga me heye. Em dilek xweş, moralek xweş, em û hevalê xwe tev dimeşin. Em ji van dayikê xwe, babê xwe, yaşliyê xwe 7 salî heta 70 salî ne. Em wan dibînin moralê me jî çêdibe. Em dimeşin. Serkeftin, serkeftin ji bo Colemêrgê gelê Kurd. Serkeftin hebe.
İnsanlarda çok yüksek oranda bir irade, bir coşku, halktan, halkın olanı yine geri alma o sevinci, o coşkusu, o heyecanı var. Güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Geçen arabalarda bile yani alıyoruz o tepkiyi. Güzel yani. O ister istemez o bize de yansıyor. Yansıdığı için de o coşkuyla daha fazla yürümek istiyoruz. Hiçbir etki etmiyor. Çünkü bizim olanı geri almak istiyoruz. O irade bizde var. Olduğu için o sıcaklık, o yorgunluk, ayaklarımızdan o ağrıları hiçbir şekilde hissetmiyoruz. Daha çok yürümek istiyoruz hatta. Ve çevredeki insan, halkın o coşkusunu gördükçe daha çok yürümek istiyoruz.
Evet, beşinci günü. Fakat benim yedinci günüm. Yoldaki durakları da sayarsak basın açıklamalarıyla devam eden bir süreç. Gittiğimiz her yerde çok coşkulu bir karşılama vardı. Gittiğimiz her yerde içten gelen sözümü, adımlarımı sana emanet ettim diyen insanlar vardı. Bu bir direniştir arkadaşlar. Sadece bir yürüyüş değil. Biz 180 kilometreyi tamamlamış olacağız Colemêrg'e geldiğimizde. Bu atılan her adımın demokrasiye ve Türkiye halklarına barış getirmesini dileyerek attık. Biliyorsunuz 3 dönemdir Colemêrg'de Sürekli kayyumlar atanıyor. Bu şark islahat planlarından başlıyor, olağanüstü hallerden başlıyor ve bugünkü kayyumcu zihniyete kadar uzanıyor. Biz sizin zihniyetinizi, iradenizi tanımıyoruz demektir. Aslında bu yaşamı tanımamaktır, kadını tanımamaktır. Bir iradeyi, bir halkı yok saydığınız zaman sadece onun bedenini değil, zihniyetini ele geçirip asimile etmeye çalışırsınız. Biz buna karşı bir direniş içindeyiz. Hukuksuzluğa karşı bir direniş içindeyiz. Bu sadece Colemêrg halkının değil, bütün halkların problemidir. Özellikle de bizim eş başkanlık sistemimize yapılmış çok büyük bir saldırıdır. Çünkü doğa, hayat ikilem, dualizm üzerine kurulmuş. Kadın ve erkek yaşamı kurar. Bu bir yaşam döngüsüdür. Dolayısıyla bu yaşama bir saldırıdır. Ortak yaşama bir saldırıdır. Biz her koşulda direneceğiz. Asla geri adım atmıyoruz ve kayyumu tanımıyoruz.
Hissediyorum. Yani o coşkuyu hissediyorum, o inancımız, yani kararlılığımızla, yani belediyeler bizim diyoruz kayyumlara karşı 7 gündür, 8 gündür bütün arkadaşlar, Türkiye'nin her tarafından katılan bütün arkadaşlarla evet, tek yolda aynı inançla, aynı iradeyle yürüyoruz. Hedefimiz serkeftin demektir. Hakkari halkı yalnız değildir diyoruz. Şu an gözlemlerimiz çok güçlü bir kadroyuz. Çok güçlüyüz Kürt halkı olarak. Söyleyeceklerim şu an bunlar. Az kaldı.